Güzel bir yaz günü, Meşhedî Cafer'le Torik Necmi Haydarpaşa'dan trene atlamışlar, gezmek, hava almak için Göztepe'ye gidiyorlardı. Tren, yemyeşil tarlalar, zarif köşkler arasından siyah dumanlar savurarak uçar gibi gidiyordu. Pencerelerden çocuklar mendil sallıyorlar, genç kızlar gülüyorlardı. Bir ara tren, zümrüt gibi çayırlara yayılmış bembeyaz bir koyun sürüsünün yanından yıldırım gibi geçti. Bu esnada pencereden dışarı bakan Meşhedî gururla başını çevirerek Torik Necmi'ye seslendi. "İlle 748 koyun vardı." Torik Necmi kahkahayı bastı. "Ulan moruk, hay Allah canımı almasın. Gene palavrayı savurdun." "Yok kardeşim, palavra değildi. Doğru söylirem." "Be hey palavracı başı, şimendifer bu kadar hızlı giderken 748 koyun nasıl sayılır?" "Yanlışın vardı kardeşim, men koyunları saymamışam. İlle koyunlarım ayaklarımı saymışam. Sonra dörde taksim etmişem. 70, 700 gar, 8 koyun olduğunu bulmuşam. Anladın mı be heyhane harap?"